Herkese merhabalar sevgili boğalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Sevgili boğa, lütfen fincanına doğru odaklan ve niyetlerini söyle, yüksek sesle söyle ki doğa enerjini alsın diyelim. Bakalım bugün sizin için neler var neler yok izleyip görmüş olacağız. Neyse haliniz çıksın falınız dediğim fincanınızı sizin için açıyorum ve bu arada kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayalım. Sadece emeğin karşılığı olarak bekliyorum. Sizler de tanıdığınız boğa burçlarına videolarınızı, videomuzu göz gönderebilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Şöyle göstermek istiyorum dostlarım. Bakar mısınız? Kocaman bir Y gibi bir durum. Bu ne demek oluyor? Çatallaşmış bazı şeylerde artık yolunuzu bulacaksınız. Bakar mısınız? İnşallah e, çatallaşmış konularda e, sonuca erer. Siz de mutlu olursunuz diye söyleyelim, duamızı edelim. Hadi bakalım başlayalım sevgili boğalar. Böyle bir sarmal gibi bir şey var dostlar. Hatta kırk ayak gibi bir şey. Bakın size de göstermek istiyorum. Siz de fark edeceksiniz. Bakın sarmal bir şekilde sarılmış, görüyor musunuz ayaklarını falan. Yani kırk ayak gibi bir şey. Lütfen diye dikkat edin, etrafınızda çıyanlar, kırk ayaklar olabilir. Sizden nemalanmak isteyen insanlar olabilir. Ya da sizin zarar görmenizi, son zamanlarda yaptıklarınızdan dolayı başarınızı kıskana, kıskanan kişiler olabilir. Ve bundan dolayı da zaten e, size böyle zarar vermeye çalışıp ayağınızın etrafınızda dolandığı birileri olabilir diyor. Dikkatli olun. İsminde veya soy isminde Edirne'nin E'si, Fransa'nın F'si ve Ceyhan'ın C'si. Eğer bu üç harften birisi varsa sevgili dostlarım, burada bir anda bir kalkış sergileyeceğinizi gösteriyor. Yani füze görüyorum daha doğrusu. Bir anda böyle yukarıya doğru ilerleyeceksiniz. Yani sizin aslında e, hedeflerinize, güzel şeylere, yani hızlıca erişme gibi durumları da söz konusu olacaktır diyor. Hızlıca inşallah erişeceksiniz o güzel günlere ya da aklınızda olan planlarınız varsa onlara hızlıca gideceğinizi gösteriyor burada. Siz hep yukarıya doğru yükselensiniz. Asla alçalmıyorsunuz dostlarım. Siz hep böyle her şeyi zirvede bırakıyorsunuz. Böyle de bir yapınız olduğunu gösteriyor bana. T harfi görüyorum. T harfi bir insan gibidir. İnsan sembolü gibidir. O yüzden hani şöyle iki kolları yana açtığınızda bir T harfi gibi oluştuğunuzu düşünebilirsiniz. Ve burada e, bunun oluşu da dostlarım, bazı konularda özlem duyduğunuz, belki de kucak açtığınız durumlar olacaktır. Belki birilerinin yaptığı yanlışlardan dolayı kucak açacaksınız. Evet, olabilir. Herkes hata yapabilir. Ben yine de seni hatalarını kabul ediyorum deyip birilerini kabul edebilirsiniz diyor burada. Bunu gösterir bizlere. İkinci bir anlamı ise e, ve Özgürlüklerinize koşmak istediğiniz durumlar olabilir diyor. Kollarınızı iki yana doğru açtığınızı, kırlarda bayırlarda koştuğunuzu hayal edin böyle. İşte bu da özgürlüğe doğru koşmayı düşünebilirsiniz. Özgürlüğünüze koşacağınız durumlar olacaktır diyor burada. Ve bir de arkadaşlar rahat bir nefes almak. Ben kendimce genişliyorum, kendi enerjimi genişletiyorum diye düşünebilirsiniz. Ve enerjinizi genişleteceksiniz diyor burada. İnşallah hayırlısıyla diyelim. Çok fazla insan tanıyorsunuz. Çok fazla insanlar içerisinden gelmiş geçmişsiniz ama diyorsunuz ki e, bu kadar insanın arasında çok az beş parmağı geçmeyen dostlarım var. Beş parmağı geçmeyen e, yanımda arkadaşlarım var diyorsunuz. İşte burada aslında kalabalıklar içerisinde yalnız olduğunuzun farkındasınız. Ya e, eşinizi çok iyi arkadaş görüyorsunuz, ya çocuğunuzu, ya yanınızda aile üyelerinden birisi. Tabii ki bunlar da olabilir. Herkesin, mesela benim en yakın arkadaşım eşimdir. Ona her şeyi anlatırım. Asla eksiksiz hiçbir şey bırakmam. Ve sizde de böyle bir yapı var. Sevdim mi ya da birini içinize aldım mı böyle her şeyinizi ona anlatasınız geliyor sevgili dostlarım. Ve burada diyor ki öyle bir zaman gelecek ki, öyle bir kapı aralanacak ki ve siz artık oh be diyeceksiniz. Yani bana öyle bir kapı geldi. Belki de iş kapısı olacaktır bu. Eğitim kapısında aralanacak. Belki de eğitiminizden çıkar çıkmaz çok iyi bir işe sahip olacaksınız. Bu da olabilir. Ya da bir anda para konularıyla alakalı yaşamış olduğunuz bir zorluk varsa bir anda onu belki de borçlarınıza ferahlık verecek şekilde bir kapının aralanması sizi rahat ettirecektir. İşte burada bana bunu gösteriyor. Size açılan bu kapı sizi çok güzel bir rahat ettirecek. Oh be dedirtecek. Sonunda düş-, hani o kadar düşündüm düşündüm ama yani kul sıkış, sıkışmayınca da Hızır yetişmiyormuş. Ee, madem öyleyse e, bana da güzel bir kapı açıldı diyecek ve mutlu olacaksınız, sevineceksiniz gerçekten bu kapının açılmasına. Ve burada dostlar böyle nasıl desem el yazısı gibi yazılar var. Burada bunu gösteriyor. Ve el yazısını genellikle hani biz önemli makamlarda yazarız ya. İşte siz de belki devlet işlerinizle alakalı bir evrak beklediğiniz ya da bir evrak, evrak ulaştırmanız gerekiyorsa şu dönem içerisinde bunları yapabileceğinizi, Ekim ayı daha doğrusu sizlere neyi getirecek? Bu video biliyorsunuz ki Ekim iki bin yirmi dört ayına hitaben e, çekilmektedir. Onu da söylemek istiyorum. Ve burada devlet işleriyle, bürokrasi işleriyle uğraşacağınız bir dönem olacaktır. Ve burada belki de dilekçeleri yazdığınız, dilekçe yazdığınız ya da e, farklı konularda bir şeyler talep ettiğiniz e, durumda bir e, dilekçe ya da bir evrak e, söz konusu olacaktır diyor burada. Ve e, Elinizde araba, aracın vitesi olduğunu görüyorum. Eliniz viteste. Şimdi e, yani bir yerden sonra arabayı kullandıktan sonra bir yerde böyle hani motor artık bağırmaya başladığında vites atarız ya. İşte burada siz de çok sık vites değiştirdiğinizi görüyorum. Ve burada demek ki hani e, bazı şeyler size iyi gelmiyor ve siz daha hızlı ilerleyebilmek ya da o durumdan daha hızlı kaçabilmek için artık vitesi değiştiriyorsunuz. Yani e, burada bir şeyler hararet yapsın istemiyorsunuz. O yüzden bir anda bir kaçış sergiliyorsunuz ya da bir anda bir lafınızı belki e, bir laf söylüyorsunuz, ortada bir şeyler oluyor, karmaşıklanıyor, bir, bir araya tuhaf bir şeyler girmeye başlıyor. Hop, ne yapıyorsunuz? Vitesi değiştiriyorsunuz ya da konuyu farklı bir şeye çeviriyorsunuz. Bir anda o sular duruluyor. Yani aslında hararetlenen bir konunun akışını değiştirebilmek için çabaladığınız bir çaba var diyor burada. İşte bunu gösteriyor. Aile üyeleriyle yaşamış olduğunuz bazı sıkıntılar olabilir. Aile üyeleri size sıkıntı yaşatıyor olabilir. Ve bu konuda hararetli bir şekilde bir şeyler konuşurken bir anda olayın akışını değiştirmeniz de harareti dindirecektir diyor burada. Yeter ki siz o vitesi değiştirmeye çalışın diyor sevgili dostlar. Ve puf görüyorum burada. Hani oturak puflar oluyor ya böyle küçük. Ondan görüyorum ve e, pufu ayaklarınızı uzatmış bir şekilde görüyorum sizlere. Ve burada diyorsunuz ki benim dinlenmeye ihtiyacım var, artık bir şeyleri kafam götürmüyor diyorsunuz. Evet. Hayatınızda bir yol bulamadım, hayatımda bir yol bulamadım, bazı kapıları açamadım, istediğim e, yere sahip olamadım, bazı e, pişmanlıklarım oldu dediğiniz yerde bu pişmanlıklarınızı onaracağınız bir süreçtesiniz diyebilirim. Çünkü burada diyor ki bir şeyleri onarmak istiyorsunuz. Yani ben başından bir karma konusunda bazı şeylerde bir yanlışlık yaptım ve ben bu zinciri kırmak istiyorum ve ben bir konuda biraz farklılaştırmak istiyorum. Kendi hayatımda farklı şeyler e, kullanmaya çalışıyorum diyebilirsiniz. Ve burada diyor ki hayatınızda bir şeyleri azaltıyorsunuz. Yani bu eşya olabilir, e, bu insan olabilir ama bir şeyleri azaltacaksınız diyor burada. Küçük şeylere takılmışsınız son zamanlarda, hiç e, bu kadar belki de alıngan değildiniz ama bazı küçük detaylara çok fazla e, takıldığınızı söyleyebilirim. Ve e, bazı yükleri de bırakacaksınız dostlar. Ben bu sorumluluğu almak istemiyorum deyip sırtınızdaki sorumluluğu da iteleyebilirsiniz diyor burada. Ve bir e, nasıl desem burada bir e, demirden bir e, geçit görüyorum. Yani demirden bir geçitin olması kendinizce sağlam geçitler kurduğunuzu ve geri dönüp baktığımda kendimce e, sağlam ayakta durduğumu farkında olmak istiyorum. O yüzden yolumu, geçitlerimi e, Demirden yapmaya çalışıyorum diyorsunuz. Sağlamlaştırmaya çalışıyorum diyorsunuz. Gideceğim yollar benim için sağlam olmalı diyorsunuz. İşte burada gideceğiniz yolları sağlamlaştırıyorsunuz diyebilirim. Ve deniz atının olması burada bereketin geleceği e, durumlar olacaktır. Şans sizden yana, fırsatlarınızın çoğaldığını söyleyebilirim. Fırsatlar çoğalarak size doğru gelecektir diyor burada. Küçük bir kağıttan kayığı böyle e, yüzdürmeye çalışıyorsunuz. Çocukluğumda özlediğim anılarım var ve ben hayallerimde yaşıyorum diyorsunuz. Hayal ettiğimin hep arkasında olmaya çalıştım fakat hayallerimi yaşatmadılar diyorsunuz. Burada herkes istediğini e, söylemeye, istediğini yaptırmaya çalıştı diyorsunuz. O, e, yani şimdi boğa burçları çok fazla sessiz burçlardır. Asla böyle e, seslerini çıkarmazlar çünkü iyi bir dinleyicilerdir. Başkalarını hep dinlerler. İnsanları mutlu etmeye çalışır. Çünkü insanların mutlu olduğunu gördüklerinde çok mutlu olmaya çalışırlar. Onlar da mutlu olurlar. O yüzden hani birilerinin mutluluğu sizin mutluluğunuz olmuş. Ama diyorsunuz ki ben artık hayallerde yaşamak istemiyorum. Ben artık kendimce bir şeyler yapmak istiyorum ve kendi hayallerimi kendim yaratmak istiyorum diyorsunuz burada. Ve sevgili boğalar, şöyle bir de e, tabağınıza bakmak istiyorum. Yani ben de anlamadım. Bugün sabahtan beri birisi korna çalıp duruyor. Vallahi inanın videoyu da mahvediyor gerçekten. <clears throat> E, ne yapıyor anlamadım bir türlü ama şöyle bir de tabağımıza bakalım dilerseniz. Bakalım tabakta neler var, onları da tabii ki gözlemleyelim. Tabağınızı şöyle görebilirsiniz dostlar. Hemen sevgili boğalar için bakalım neler söyleyeceğim. Benim de hem kızım hem eşim boğa burcu. Ve burada bir at var. Yani bunu size de gösterdiğimde siz de fark edeceksiniz. Atı gördünüz mü arkadaşlar? Atın başı bu. Atın yelesi burada. Aynı zebra gibi duruyor ama bu at arkadaşlar. Şimdi at murada ermeyi bizlere gösterir. Kocaman bir yumurta var. Şimdi yumurta eğer dışarıdan çatlarsa bir şeyin sonunu getirir. Ama içeriden çatlarsa bir yaşam döngüsünü gösterir. Ve burada e, atın yan, bir yumurtanın yanında olması da yeniliklere kapı açacağınız yerde muradınıza erdiğiniz hem de şansın sizden yana olduğunu da bilmeniz gerekir. Çok bereketlisiniz. Hayata dair o kadar güzel şeyler var ki e, önünüzde. Yani her kapıyı açtığınızda bir mutlulukla karşılaşacaksınız diyor burada. Ve e, bir kelebeğin uçuşuna öyle bir takılmışsınız ki bu kelebeğin uçuşunda benim ömrüm var sanki diyorsunuz. Bir kelebek gibi ömrüm geçip gitti ama kendim için bir şeyler bir türlü yapamadım diyorsunuz. Ve belki de bunun e, üzüntüsü içerisinde olabilirsiniz. Hani bu zamana kadar o kadar ömür geçti ki ben bir şey yapamadım ya da ben şunu bırakamadım ya da ben şunu alamadım ya da uzun zamandır ben buralara gitmek istiyordum gidemedim. İşte hayatınızda belki de bunları düşündüğünüz yerde yapamadıklarınızdan dolayı hayıflanıp e, böyle biraz kendinizce üzülüyor olabilirsiniz. Ama bunları yapmak için de çok geç olmadığında bilginize sunmak isterim. Her puzzle'ın parçası farklı olsa da siz puzzle'ı aynı yere oturtmaya çalışıyorsunuz. Yani burada e, Yeri olmayan kişileri ya da yeri olmayan eşyaları zorla oraya yakıştırmaya çalışıyorsunuz diyor. Yani bırakın e, yakışmayan yakışmasın, e, çıksın gitsin hayatınızdan ya da yakışmayan eşya çıksın gitsin hayatınızdan. Yani daha farklı bir şekilde kendinizi mutlu edecek yerlerde doğru puzzle'ı bulabilmek için biraz sabretmeniz lazım diyor. beş vakit vermiş. beş vakit demek bizlere beşi, on beşi, yirmi beşi olabilir. beş hafta sonra, beş gün sonra olabilir. Yani burada diyor ki beşli vakitlere dikkat edin. Çünkü sürprizler beşli vakitler içerisinde gelecek diyor. İşte siz o sürprizlere beşli vakitler içerisinde İnşallah sahip olacaksınız sevgili boğalar. Ve şöyle kartlarımıza devam etmek istiyorum. Bakalım kartlar bizlere neyi söyleyecek, neyi gösterecek. Şöyle bir bakalım isterseniz. Öncelikle karıştırmak istiyorum. Bakalım. Şöyle bir karıştıralım bakalım. Evet. Evet. İki tane geldi peş peşe. Burada diyor ki pişmanlıklarından ders çıkarıp kendin için bir şeyleri artık onarma vakti. Çünkü istediğin şeyler çok farklıydı ve sen artık o farklılığı bildiğin için kendince artık hayatında e, doğruyu yapma ya da kendin için doğru olanı yapmaya niyet etmeye başlayacaksın. Eğer birini seviyorsan, birinden hoşlanıyorsan, birine karşı bir e, hoşlantı niyetindeysen ve bunu söylemek istiyorsan karşılıklı bir ilişki olduğunu bilmenizde fayda var. Çünkü karşınızdaki insan da sizden hoşlanıyor diyor burada. Yavaş ilerleyen her şey sabrını zorluyor. Çünkü yavaşlık senin canını sıkıyor olabilir. Ancak bu senin hayrına olabilecek bir durum olduğunu da bilmen gerekir diyor. Bazı şeyler yavaşsa bu sağlam olabilmesinden dolayıdır. O yüzden biraz beklemeyi bilmek gerekir sevgili boğalar. Romantizm seni büyülemek üzere etkileyici ve romantik anlar yaşamaya hazırlıklı ol. İlişkilerinde romantik anlar yaşayacaksın ve aynı zamanda oh be çok rahatladım çünkü ilişkimde mutluyum diyeceğin günler geliyor diye hep bir mutluluktan söz ediyor farkındasınız, farkındaysanız. Zihninizden geçirdiklerinizin hayatınıza çektiğiniz bir dönemde olacaksınız diyor. Neye odaklandığın ve neye ihtiyaç duyduğun artık senin için çok önemli. Biraz farkında olman gereken durumlar var. Ağzından çıkan sözcüklere dikkat et ve düşündüklerine de dikkat et. Düşündüğün önüne gelebilir. O yüzden hayrına olabilecek güzel şeyleri düşünürsen senin için daha iyi olacaktır. Arzuladığınız birisi, özlediğiniz birisi varsa o da sizi özlüyor ve karşınıza gelecek. Özlem duyduğunuz birisi, evlat, eş, arkadaş, dost, yani bunlarla yan yana geleceksiniz. Zaten Boğa burcu dostluklara çok önem veren burçlardır. O yüzden belki de Arkadaşlarınızla sosyalleştiğiniz bir gün e, bu süre içerisinde arkadaşlarınıza daha fazla vakit geçireceğiniz bir zaman olabilir diyor Ekim ayı sizin için. Ve son zamanlarda çok üzüldün, unutma, e, unutma ki her gecenin bir sabahı vardır. Üzüntüler de bir gün geçecektir. O yüzden neden benim üzüntüm geçmiyor, niye herkes bana aynı sıkıntıyı yaşatıyor gibi düşündüğün yerde de hayat sana öyle bir kapılarını açar ki, hayat sana öyle bir sahnenin öyle güzel yerinden e, ışığını vurur ki işte o zaman dersin ki tamam, demek ki çektiğim bu acılar benim için aslında e, doğru olan bir şeymiş ki bana daha güzel günleri yaşatabilmek içinmiş diyebilirsin. Yaşadığın haksızlıklar veya başkalarına yaptığın hatalar seni korkutmasın çünkü adalet sağlanıyor. Birileri sana eğer hata yaptıysa onlar da bu hatadan e, payını alacaktır diyor dostlarım. İki kart arka arkaya yine çıktı ve bu acıyı yaşaman gerekli. Ne acı yaşadıysan. Allah evlat acısı yaşatmasın kimseye. Varsa da Allah'tan rahmet diliyorum ve aynı zamanda e, yani gerçekten sabırlar diliyorum. E, hayatımızda yaşadığımız acılar hepimize ne dedik? E, bir yolda bir şeyleri bulabilmek ya da bir şeyleri ara, aralayabilmek ya da bir şeylerin kıymetini daha iyi anlayabilmek içindir. O yüzden belki de diyor ki bak kartın da sana söylüyor. Diyor bu acıyı yaşaman senin için gerekli olan bir şeydi. Sen bu acıyı yaşadıysan yerine daha iyileriyle geleceksin. Çünkü iyileşiyorsun, yenilendiğini ve kabuk değiştirdiğini hissedeceksin diyor ilerleyen zamanlarda. Ve endişeli ve tedirgin bir halin var. Endişeli ve tedirgin hallerini bırak ve bir an önce yapmak istediklerine odakla. Çünkü beklemekte olduğunu görüyorum. Bilirsin emek isteyen her şeye zaman alır. Bazense önünü şu an göremeyip zamanı bıraktığın şeylerde de acele etme. Bırak zaman senin olanı sana getirsin diyor burada. Ve şimdi sevgili dostlar şöyle sizin için de üç tane işaret kartı seçeceğim. Bakalım bu üç tane işaret kartından hangisi size iyi gelecek ve hangisini seçeceksiniz ve size neyi aktaracak hep birlikte görelim bakalım. Ve şöyle bu birinci kartım, bu ikinci kartım ve bu da üçüncü kartım. Hangisine odaklanıyorsanız bakalım hangisi size hitap ediyor. Seçtiğiniz kartlardan birini şöyle yorumlarda yazabilirsiniz hangi kartı seçtiyseniz. İlk kartı seçen boğaz, boğalar. İstediğinden asla vazgeçme. Umut her daim vardır ama hayatını ve işlerini de sakın ihmal etmemelisin. Böylelikle su akıp yolunu bulacak, farkında olmadan sen de sevineceksin. Mutluluk, mutluluk, mutluluk. E hadi mutluluğun kapılarını açıyoruz. Hadi bakalım İnşallah diyelim. İkinci kartı seçen dostlarım. Burada diyor ki güneş yaşamın kaynağı, sen de güneş gibi ol. O geceye aldırmaz ve her gün yeniden parlayarak doğmaktan asla vazgeçmez. Yaşama sevincini diri tutmaya bak ve senin için e, güzel günler ilerleyen zamanlarda. O yüzden bekle bakalım bu güzel günler sana ne gibi şeyler getirecek. Her karanlık gece, üçüncü kartı seçenler için söylüyorum.
Her karanlık gece güneşi koynunda saklar. Her ayrılık daha iyi bir kavuşum içindir. Yaşadığın ayrılığın ya da acının yasını tut ama sonra daha çok parlayarak hayata dönmeye çalış. Bir şeyleri unutma. Yani biz her zaman şey yapıyoruz. Acılar çekince ah vah ediyoruz. O acıyı unutmuyoruz. Matemlerimizi unutmuyoruz. Yasımızı unutmuyoruz. Her daim sürekli aynı şeyleri tekrar edip durarak içimizin yarasını devamlı bir şekilde kabuk bağlayan yarayı bile kabuğunu söküp kavlatarak biz onu tekrar yeniden kanatmaya e, çalışıyoruz. O yüzden bir şeyleri bırakmak lazım. Her zaman e, her şey e, acılı değildir. Bazen de bazı acıyı çekmek gerekir daha iyilerine ulaşabilmek için. Evet sevgili boğalar, yükselen boğalar, ay ve güneş burcu boğa olan dostlarım. Çok teşekkür ediyorum beni sabır ve güzelliklerle dinlediniz. Sağ olun, evinize, hanenize, bulunduğunuz her alana beni misafir ettiniz. Çok teşekkür ediyorum. İyi bir misafirperver olmuşum. İyi bir e, misafirperver olduğunuzu düşünüyor ve ben de iyi bir misafir olduğumu umuyorum. Sağ olun, var olun. Yepyeni videolarla inşallah sizlerle tekrardan ve yeniden e, Fal Hanem kanalında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve güzelliklerle kalın.